Şöyle söyleyeyim size.
Tüh. Aziz yetişemeyecek herhalde.
Pek şaşırmamış gibisin baba.
Sanırım her zamanki gibi başka gelen olmayacak. Eğer hazırsak başlayabiliriz beyler. Kapıları kapatalım. Aziz Bey, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Yolda ufak bir pürüz çıktı da onu temizlemeye uğraştım.
Yetişemeyeceksin diye çok korktuk Aziz.
Eminim korkmuşsundur amca.
Peki, o halde başlayabiliriz. Beyler, yüz kilo iplik için artırmayı başlatıyorum. elli frank veren var mı? Aziz Bey elli frank veriyor. Galip Bey altmış frank veriyor. Var mı başka artıran?
seksen frank.
Aziz Bey seksen frank dedi. Başka artıran var mı?
Seksen beş frank.
Muhittin Bey seksen beş frank verdi. Var mı başka artıran? Galip Bey yüz frank veriyor arkadaşlar. Var mı başka artıran?
Baba bu ip yüz etmez, ne yapıyorsun?
yüz on frank.
Aziz Bey yüz on frank veriyor. Galip Bey yüz otuz frank verdi. Var mı başka artıran?
Baba bizim ipliğimiz zaten var, delirdin mi?
yüz elli frank.
Aziz Bey yüz elli frank diyor. Galip Bey yüz yetmiş dedi. Galip Bey yüz yetmiş frank veriyor.
Aramızdaki en büyük fark nedir biliyor musunuz Monsieur Galip? Ben asla küçük düşünmem. Parayla adam tutup Aziz'in arttırmaya katılmasına engel olmazdım.
Ne yapacaktım?
Bırakın ipleri alsın. Aziz hisleriyle hareket eden biri. Kullanın bunu. Eli yükseltin. Aziz'in ipleri ederinden daha pahalıya almasını sağlayın.
Galip Bey yüz yetmiş frank veriyor. Galip Bey yüz yetmiş dedi. Satıyorum. Satıyorum.
iki yüz frank.
Baba, belki çok parası var, sonuna kadar gidecek. Bize yüksekten aldırmaya çalışıyor.
Evet.
Sakın oyuna gelme lütfen.
Aziz Bey iki yüz frank verdi. Satıyorum. Sattım.
Tebrikler Aziz. Biraz pahalı aldın ama aldın.
Sayende amca.
Rekabet ticaretin ruhundandır.
Şerefli olduğu sürece her türlü rekabete açığım.
Ne demek o?
Diyorum ki gelirken üç adam yolumu kesti. Tam da çıkarttırma saati.
Evet. Son zamanlarda çok duyuyoruz böyle hadiseleri. Millet açık artırmaya gittiğini biliyor. Oraya gidenin de cebinde para olur.
Aziz, at senin değil mi?
İyi günler dilerim beyler.
Biz dükkana geçelim, işimiz var.
Çok uysal bir at. İsim düşünüyorum kendisine. Bir önerim var mı?
Onun adı Rüzgar. Seni geri alacağım.
At bile biliyor kimi taşımayacağını.
Ee, beyatı bu. Ne yapsın katırcı Cemil'in oğlunu?
Kimin oğlu? Kimin oğlu? Ha? Kimin oğlu? Gel buraya. Buraya gel. Kimin oğlu lan? Ha? Kimin oğlu? Kimin oğlu? Ha? Kimin oğlu lan? Ha? Lan kimin oğlu? Lan kimin oğluyum ulan? Kimin oğlu? Söyleyin. Kimin oğluyum ben? Kimin oğluyum? Kimin? Söyleyin.
Dilruba. Bir daha o tacı takma. Bilhassa nişanlının yanında.
O taç benim. Hak etmiyor muyum artık?
Onun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorsun.
Çok iyi biliyorum. O taç, on yaşındaki Aziz'in çocuk kalbinin Dilruba için ilk kez çarpışı. Minik Dilruba'nın kalbinin ilk kez Aziz'le doluşu.
Ama artık öyle değil. O vakit onu taşıman da doğru değil.
Aramızda ne geçerse geçsin. Değiştiremeyeceğin tek bir şey var Aziz. O gün o salıncakta yan yana oturan o iki küçük çocuğun kalplerinin birbirleri için çarpmasını değiştiremezsin. Zaman durdurabilirsin belki ama geri alamazsın. Biz vardık. Biz gerçektik.
Sen o gerçekliğe ihanet ettin Dilruba. Adem'le nişanı taktığın vakit o kale yıkıldı.
Ben sana söyleyeyim o kale ne zaman yıkıldı. Sen bir an bile düşünmeyip beni arkanda bırakmaya karar verdiğin gün yıkıldı o kale. Tek bir açıklama bile yapmadan, dönüp dönmeyeceğini bile bana söylemeden gittiğin zaman yıkıldı o kale. Ama yok sayamazsın. Yok sayamayız.
O çocuklar sonsuza kadar o bahçede, o salıncakta oturacaklar. Bunu sen bile değiştiremezsin. Şimdi lütfen müsaade et. Bunca kederin arasında kalbimde tutunduğum o minik Dilruba bana kalsın. Olur mu?